Şems Suresi Mekke'de indirilmiş olup on beş ayettir. Adını ilk ayetinde geçip güneş anlamına gelen Şems kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş ve onun aydınlığı hakkı için, onu izlediği zaman ay hakkı için, dünyayı açığa çıkaran gündüz, onu bürüyüp saran gece hakkı için, gök ve onu bina eden, yer ve onu yayıp döşeyen, her bir nefis ve onu düzenleyen, ona hem kötülük hem de ondan sakınma yolu ilham eden hakkı için ki nefsini maddi ve manevi kirlerden arındıran felaha erer. Onu günahlarla örten ise ziyana uğrar. Azgınlığı yüzünden Semud milleti resullerinin bildirdiği gerçekleri yalan saydı. Bir ara onların en azılı olanları öne atıldığında bu yalanlamaları iyice şiddetlendi. Elçileri ise kendilerine mucizevi olarak verilen Allah'ın devesini ve onun su içme sırasını gözetin, ona dokunmayın dedi. Fakat onlar o peygamberi yalancı sayıp deveyi kestiler. Allah da böylesi suç ve isyanları sebebiyle azap indirdi. Onları yerle bir etti. Bunun sonucundan da asla endişe etmedi.